Başarısız olduğumuz durumlarda moralimizi bozmamamız, deneyimlerimizden ders alabilmemiz için sonraki hedeflerimiz için kendimizi yeniden motive edebilmemiz ve hiçbir koşulda kendimize olan inancımızı kaybetmememiz çok önemlidir. Unutmamak gerekir ki kazanmaya ya da kaybetmeye sebep olan en büyük unsur inançtır. Çevremizdeki insanların başarılarını görmek, gayret ve azimlerini örnek almak, başkalarının başarabildiğini bizim de başarabileceğimize inanmak. Başarılması zor, hatta imkansız gibi görünen şeylerin başarılmasını anlatan hikayeleri okumak, tarihte yaşanmış olayları incelemek, bizi motive edebilecek özlü sözler okumak bize çok faydalı olacaktır. Güne başlarken o günün iyi geçeceğine dair olumsuz düşüncelerden zihnimizi uzaklaştırmak, güne gülümseyerek ve pozitif başlamak. Yaşadığımız sıkıntı ve üzüntülerin geçici olduğu konusunda kendimizi telkin etmek. Yapamam, başaramam, mümkün değil, yarın başlarım, asla, ama fakat gibi olumsuz cümle ve kelimeleri unutmak, kullanmamak. Hayatımızda olabilecek iniş çıkışlar karşısında güçlü ve hazırlıklı olabilmek için ruhsal ve bedensel bağışıklığımıza doğru beslenmeye ve uyku düzenine dikkat etmek. Yürüyüş yapmak, doğayla baş başa kalmak. Başarılı olduğumuz bir olay sonrasında bizi mutlu ettiğine inandığımız şeyleri yaparak kendimizi ödüllendirmek, kendimizle gurur duymak. Bizi motive edeceğine inandığımız, baktıkça bize hedef ya da hayallerimizi hatırlatacak resim ya da objeleri evimizde, çantamızda, iş yerimizdeki masamızda bulundurmak. Değişimlere açık olmak, kendini geliştirmek. Değişim iki şekilde olabilir. Kişi gizli kalmış ama gerçekten kendi parçası olan bazı özelliklerinin gün ışığına çıkmasına izin verdiğinde ve temel olan kişisel bir şeyi değiştirmek istediğinde değişim olur. Sahip olduğumuz her şeyin değerini bilmek ve şükretmeyi unutmamak. Doğru iletişim kurmak, kendimizi ve başkalarını sevebilmek, yaşama sevincini canlı tutmak, olumlu ilişkiler kurabilmek, saygı göstermek ve saygı görmek, değer vermek ve değer verdiğimizi bilmek, gönül almak veya gönlümüzün alınması, düşüncelerimizin dinlenmesi ve önemsenmesi, onaylanmak, takdir etmek ve edilmek, güvenebilmek ve güvenildiğimizi bilmek kişisel motivasyonumuz açısından çok önemlidir.
Başkalarına, özellikle de ihtiyacı olanlara yardımcı olabilmekten dolayı içimizde hissedeceğimiz manevi huzur da motivasyonumuzu artıracak önemli unsurlardan biri olacaktır. Kendine güvenmek ve inanmak, özgüveni kaybetmemek, cesaretli olmak. Güçlü yönlerini daha çok besleyip zayıf yönlerini geliştirip olumlu yönde güçlendirmek, insan önce kendi değerini bilmelidir. Strese girmemek ve işleri son ana bırakmamak için zaman kontrolünü doğru yapma yöntemlerini bilmek ve uygulamak. Her şeyden önemlisi farkındalığımızı yitirmemek. Beni dinlediğin için sana teşekkür ederim. Bana destek olmak ve videonun devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.